Şimdi sıra tutkalda. Harika. Hanımlar beyler, hayallerimin arabası. Oysa arabalar Bella'nın aklındaki son şey. Bugün cildim niye böyle kuru ya? Bir araba daha kaldı. Bu tutkalda amma yapışkanmış. Bunu nasıl çıkaracağım ya? Cildim soyuluyor. Ne? Ha, burada. Sağ ol. Bol bol nemlendirici sürmeliyim. Vıcık vıcık. Bu harika bir şey. Oo. Çok ihtiyacın varmış. Kim bu kadar kullanır ki? Thomas! Ee, onu öldürebilirim. Şu tutkala bak. Bunu ona nasıl ödeteceğimi biliyorum. Şunu bir saniyeliğine alayım. Aldım. Elimi çabuk tutmalıyım. Tek gereken boş bir şişe. Ve bol bol tutkal. Hepsi doldu. Müthiş olacak. Ama önce oltaya gelmeli. Tamamdır. Doğal davran. Ellerim yine yapış yapış oldu. Ay, hiç sormayacaksın sanmıştım. Neyse ki Bella'da bundan bol bol var. Ellerim hemen yumuşacık olacak. Hemen emilmiyor bu. Evet. Ee, ne? Cildimin nesi var? Yılan gibi deri döküyorum. Bütün elim soyulmuş. Parçalanıyorum. Ah! Eyvah! Thomas! Uyan, her şey geçti. Uyan! Sadece tuz kaldı şapşal. Sana oyun oynadım. Derin dökülmüyor bak. Öğle yemeğinde ne var? Açlıktan ölüyorum. Bir ısırık ister misin? Hayır, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Benimkinden ister misin? Teşekkürler.
Ee, tadı ot gibi. Çek şunu önümden. O kadar da kötü olamaz. Ay, olabilirmiş. Steven'ın çikolatası. Steven neyi seçerdi biliyorum. Şaka zamanı. Bu Brüksel lahanaları çok daha tatlı olacak. Onları şöyle büyük şişlere geçir. Sonra da erimiş çikolataya batır. Hmm, işte budur. Renkli süs şekerlerini unutma. Ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Çubukta tatlı isteyen. Of, bu patates kızartmaları harika. Ee, Steven, tatlı için yerin kaldı mı? Bunlar bana mı? Harikasın Bella. İçi vanilya dolgulu mu? Oo, bu biraz çikolata tadında çöp gibi. Aynen öyle. Kendimi e, tuhaf hissediyorum. Oh, evet. Ha? Silah gösterisine bileti olan? Anlaşılan senin en ön sıradan biletin var. Eve yepyeni bir bilgisayar getirmenin mutluluğunun yerini tutamaz. Masama tam uydu. Oo, parlıyor resmen. Birlikte çok eğleneceğiz. Önümüzde uzun bir gün var. Dur, şuranı düzelteyim. Her zamanki gibi ışıldıyor. Hey bilgisayar bey, bugün bayağı tozlusun. Sana özel bir şey getirdim. Yoksa bunu mu tercih edersin? Burası tam uygun. Hey, burada biraz çalışabilir miyim? Hayır, çok meşgulüm. Uzun sürmez. Hayır dediysem hayır Bella. Şimdi git buradan. Evet, böyle daha iyi. Kimse elini değerli bilgisayarına süremez, değil mi? Görürüz. Bu sahte ekran onu korkutacak. Çok kolay oldu. <gasps> Yazık, keşke patlamış mısırım olaydı. Ve son bir dokunuş olarak... Steven! Aa! Bella, geliyorum. Ne? Küçük bir kaza oldu. Ne? Yo! Neden Tanrım, neden? Bilgisayarım. <laughs> Böyle bir zamanda nasıl gülebilirsin? Gözyaşlarını sil. Bu sadece bir ekran koruyucu.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Aa, şimdi ödevimi hazırlayabilir miyim? Ama bir çizik olursa yemin ederim. Bu devasa bir hata olur. Ah, elli tane falan tavuk nugget yedik galiba. Ee, karnım pek iyi değil. Duyuyor musun? <laughs> Aslında benimki de pek iyi değil. Tek tuvaletimiz var. Ve o benim. Öyle mi? Koş! Muz kabuğunu görmemişim. Uf! Gel buraya. Çok yavaşsın şapşal. Heh. Yo. Hemen tuvalete girmeliyim Bella. Ah, hemen girmeliyim. Bir süre burada olacağım. Fazla tutamam. Mide krampları şaka değil. Tatlıyı atlayacağım. Yoksa atlamasam mı? Sürülebilir çikolata ha? Çok da şeye benziyor. Bilirsin işte. Evet, bu müthiş bir şaka malzemesi. Bella kesin bundan nefret edecek. Hadi bakalım. Yeterli miktarda. Pardon, biraz iğrenç olacağım. Kanıtı saklasam iyi olur. Aa, karnım. Tuvaleti yıktım resmen. Al, artık senin. Ay, sen iyi misin? Thomas? Amanın. Ay. Altına yapmışsın kardeşim. Elleme şunu. Her yanına bulaştı. Çok iğrenç. Öyle mi? Ay, midem bulanıyor. <gasps> Aman tanrım. <laughs> Umduğumdan daha da iyi oldu. Müzik iştah mı açıyor ne? Çünkü şu an sosisli yemek için can atıyorum. Bir de tazeler ki. Biraz da ketçap koyayım tabii. Biraz da hardal. Tam bir başyapıt. Hmm. Neredeyse unutuyordum. Şu lezzetli sosislere bak, beleş yemek. Ee, bunu yapmamalıyım. Şaka yapıyorum. <laughs> Thomas! Hemen buraya gel. Ne pis boğaz bir canavar. Demek sosisi bu kadar seviyor. Göreceğiz.
Ama önce birkaç şiş lazım. Şimdi sosisi ikiye böleyim. Güzel. Şimdi üstünden şişi geçiriyorum. Altına da bir tane saplıyorum. Tutup iyice ketçapla kaplıyorum. İyice boca et. Neredeyse tek parmağını kaybetmişsin gibi görünüyor ha? Thomas da öyle sanacak. Tam on ikiden vuracağım. Thomas imdat parmağım. Aa! Her yere kan fışkırıyor. <laughs> Niye gülüyorsun? Aa! Yeter dur. Bakabilirsin Thomas, ben iyiyim. Bu sadece sosis bak. Ama zekiceydi, kabul et. Bir ilmek daha. Anne, bu Chris. Aa, yine mi erkek arkadaş? Sağ ol evladım. Evime hoş geldin. Pekala, bu kadar yeter. <laughs> Otur lütfen. Sizin ev müthiş ya. Öyle aşığım ki. Benim evimde olmaz. Ha, böyle daha iyi. Yetti bu kadar el ele tutuşma. Fena halde yaklaştılar. Taze meyve suyu. Aa, ne zamanlama ama anne. Ah, bu çok fena. Kurallarım hoşunuza gitmiyor mu? Pekala, ben de giderim. Bebeğimin artık bana ihtiyacı yok. Ne acı. Alo? Evet öyle. Aha, evet tabii. Aa, demin çiğ sarımsak mı yedim ben? Kapatmalıyım. Bingo. Bunu dilimlersem bir çileğin içine sığar. Ve kimse de farkına varmaz. Mükemmel. Sağlıklı atıştırmalık isteyen? Ee, sanırım açsınız. Yok yok. Önce misafirler. Teşekkürler, alırım bir tane. Afiyet olsun canım. Hmm, ilginç. Hiç böyle bir meyve yememiştim. Afiyet olsun. Görüşürüz anne. Nihayet yalnız kaldık. Ay bu koku da ne? İğrenç. Anneye bir puan daha. Lütfen düşme, lütfen düşme. Oh. İkinci paket yolda. Oh, oh. Ah. Resmen antrenman yaptım. Hey, markete mi gittin? Oo, iyi görünüyor. Ne nankörsün. Bunları taşırken kollarım koptu.
Of, ne gıcık. Bir dakika. Şu mayonez işe yarayabilir. Hatta bayağı bir işe. Bir kutu yoğurt aç. Sonra içindekileri çıkart ve mayoneze yer aç. Şimdi bunu içine sık. Şimdi üstünü tekrar kapat. Bu onun değer bilen bir insan olmasını sağlayacak. Geliyor. Görüşürüz. Atıştırmalık zamanı. Bayağı lezzetli görünüyor. Büyük bir kaşık alayım. Ee, sanırım bu yoğurt bozulmuş. Beni zehirledi mi, ne yaptın? <laughs> Fena oluyorum. İşte budur. Ay, çok sıkıldım. Ah, zil imdada yetişti neyse. Atıştırmalık zamanı. Öğle yemeğimi mi unutmuşum? Aa, ne yiyeceğim şimdi? Ay, çok leziz görünüyor. Benim yiyeceğim yok ama. Hey, benimkinden biraz ister misin? Harikasın. En azından bir sandviçim var. Hindili en sevdiğim. Aa, benim de. Sende iki tane var değil mi? Hmm, çok leziz. Ah, gitsin. Sana borcum olsun. Bana ne kalmış? Hmm. Tatlısı mı var? Ne tatlısı? Onu da alacak bu. O tebeşir mi? Hemen döneceğim. Toz şeker sever misin? Ya da ona benzeyen bir şey? Vay canına, mükemmel. Aa! Bunun kokusu inanılmaz. Ah, sormana bile gerek yok. Al, senin olsun. Üstünde fazladan şeker de var. Aa, ah, ah, alerjim tutmuş olmalı. Neredeyse. Hmm. Hmm, bunun sorunu ne? Çok tatsız. Gülümse, bu viral olacak. İşte bu yüzden natürmort konusunda ustalaşmak önemlidir. Kim denemek ister? Ben, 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 beni seçin, gönüllüyüm. Pekala Kate, gel lütfen. Ben mi? Ee, peki. Bu hiç adil değil. Tahtaya ben çıkmak istiyordum. Her şeyi Kate alıyor. Boyası orada. Bu bana bir fikir verdi. Evet, bu harika olacak. Şimdi bu boya kutusunun kapağını açayım. Şimdi de kağıtlarını alayım. Boya kutusunun üstüne koyuyorum ve dikkatlice ters çeviriyorum. Tepkisini görmek için sabırsızlanıyorum. Deli olacak. Ben geldim. Vay canına, en iyi. Resim harika olmuş.
Zil çaldı, ders bitti. Eşyaları toplayalım. Resmini unutma Kate. Hatırlattığın için teşekkürler. Aa, olamaz. Bütün boya her yere döküldü. Of, defterime de döküldü. Hepsini temizlemek çok uzun sürecek. Her yer sarı boya oldu. Bir daha asla sarı renk kullanmayacağım. Yeter artık Kenny. Bunu ödeyecek. Onu asla affetmeyeceğim. Anlaşılan ben öne geçtim. Kate, artık pes edebilirsin. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle. Ne yoğun bir gün. Aa, şunlara bak. Hem neredeyse hiçbir yetkili yok ortalıkta. Ah, bunlar zaten kimin umurunda ki? Ay, ay yardımcı olabilir miyim kolye konusunda mesela? Aha, aslında pek de beğenmedim. Aa, öyle mi? Sadece ödeme yapan müşteriler lütfen. Ah, onu nasıl yola getireceğimi biliyorum. Dükkanda kimse yok mu? O zaman alışveriş zamanı demektir. Bedava takılara bayılırım. Kırmızı topuklular ve uygun bir de çanta. Ah, başka ne lazım? Hapşu! Manken mi hapşırdı? Ah, evet tabii. Hey! O tuhaf. Bu şey canlı mı? Ah, üzgünüm. Ah! Bir daha geri gelme. Kahvaltılık gevrek, kahvaltılık gevrek. Şu çikolatalı küçük toplara bak. Nefis. Kesinlikle en sevdiğim kahvaltı. Süt de koyalım. Tam gerektiği kadar. Nihayet. Ama daha fazla koymalıyım. Hayır, hayır, hayır. Hepsi bitmiş. Ama böyle aynısı olmaz ki. Tadım kaçtı şimdi. Aa, en sevdiğim kişi arıyor. Bu çok önemli aramaya başka bir yerde cevap vereyim. Bu önemli aramaya başka bir yerde cevap vereyim çünkü ben çok önemli biriyim. Sütü bitirdiği için hala kızgınım. Kahvaltılık gevreğini de bıraktı gitti. Aa, bir fikrim var. Şu kedi mamasını alayım. Ay, balık kokuyor. Al bakalım pisicik. Çok önemli bir telefon görüşmesiydi. Gevreğime geri döneyim. Evet, yiyor. Büyük bir kaşık aldı. Çikolata zamanı. Yedi. Aa, ne? İğrenç.
Tükürdü. Ne yaptın sen? Değiştiriyoruz. Bu artık senin kahvaltılık gevreğin. Çok önemli çocuklar. İyice not tutayım. Bunlar sınavda kesin çıkar. Ay! Duydum, kim sakız çiğniyor? Eni, sen çiğniyorsun. Gel buraya. Ben değilim, Kate'ti. Aa, öyle mi? Kate, gel buraya. Sakızını hemen çöpe at, hemen. Ee, peki ne yapayım? Eni, sen tam bir ispiyoncusun. Sakızı patlatan sendin. Eni, çok kötüsün. Ay, oyun hamurunu masadan düşürdüm. Evet, hamur tekrar işe yarayabilir. Şimdi sıkı bir intikam şakasının zamanı geldi. Kapağı açıp küçük bir parça hamur alayım. Üstüne bastırıp yansıltayım. Şimdi de kalem kullanmalıyım. Üstüne çentikler atıp çukurlar yapayım. Evet, harika görünüyor. Kullanıma hazır. Dikkatlice elinin saçından bir tutam alayım. Yakalanmamam lazım. Şöyle çevresine sar. Umarım beni yakalamaz. Hemen bitirmeliyim. Ve bitti. Olamaz. Elinin saçına sakız yapışmış. Ee, sakız iğrenç. Çıksana. Ee, çık şuradan. Bir dakika. Bu sakız değil. Yine oyun hamuruyla şaka yapmışsın. Sandviç. Ağır ol bakalım. O benim. Bakayım dolapta ne var? Pek bir şey yok. Öbür yarısını alayım bari. Bayağı lezzetli. Bu da benim oldu. Oh, çok doydum. Şunu kaldırayım. Bir dakika. Tabağı burada mı bırakmış? Buna pişman olacak. Küçük sahte yılan. Biraz misina lazım. Misinayı sıkıca şöyle bağlayacağım. Güçlü bir yapışkan bant gerekli. Misinaya yapıştırıyorum. Harika olacak. Yapışkan bantı tam şuraya yapıştırdım. Burada biraz kestir yılancık. Müthiş olacak.
Eminim o sandviçi de paylaşmak istemezsin. Kahvaltılık gevrek de mi kalmadı? Aa, yılandan nefret ederim. Kirli tabağın karşılığını böyle alırsın işte. Korkunçsun. Çok sıcak. Neyse ki vantilatör var. Yo. Vantilatörün bozulması için çok berbat bir zaman. Çok sıcak. Suya bile uzanamıyorum. Ben de. Kaybeden suyu alır. Makas kağıdı yener. Yarısı senin, yarısı benim. Fazla içme. Ah, çok ferahlatıcı. Bu çok fazla. Oh, su iyi geldi. Hepsini içtin ama. Çok kötüsün. Bana hala çok sıcak geliyor. Şuradaki sabuna bak. Bu ona dersini verir. Bu plan için bir bardağa ihtiyacımız var. Sonra biraz çikolataya. Güzelce erimiş olmalı. Şimdi de sabun ve dondurma çubuğu gerekli. Sabunu çubuğa takıyorum. Nefis çikolatayı ekleme zamanı. Erimiş çikolataya daldırıyorum. Tüm sabun kaplanmalı. Gerçek gibi görünüyor. İşte bu. İşte döndüm. Bak bende ne var. Aa, harika olur. Çikolatalı dondurmaya bayılırım. Oo, ortasında da çilek var. O bu, bu korkunç. Oo. Hak ettin ama sen. Ne? Baloncuk mu bunlar? Bütün su gitti.
Her yer baloncuk oldu. Köpük dolu ağzının tadını çıkar. Ah, kırık aldığıma inanamıyorum. Annem beni öldürecek. Bittim ben. Ah, sanki her yerde o var. Aa, gülümsedi mi ne? Aman tanrım. Aa, o kadar da kötü değil. F aldım ya, baksana. Kaşlarını çatma. Sadece bir plan yapmalıyız. Ve ne yapacağımızı biliyorum. Ne yapıyormuşuz? Selam. Şşş. Annem. Selam. Nasılsın? Bir şey canını mı sıkıyor senin? <laughs> Arkanda ne var? Hiçbir şey yok. Pekala, ver bakalım. Peki. Sıra bende. Salla salla. Deprem oluyor. Aa! Herkes sakin olsun. Acayip işe yaradı. Sarsıntı kontrolden çıktı. Sağ salim dışarı çıkabilelim de. Aa! Hadi. Evet, sihir etkisini yaptı.